Motsuki'ye kulak ver.
Merhaba.
Ay kız, sen burada ne arıyorsun?
Kertenkele çocuk yardımın lazım. Şunun için.
<gasps>
Motsuki içeri girmek istemiyor.
İçeri girmelisiniz sanırım.
Motsuki'ye ne zaman bir şey yap desem yapmıyor. Hmm. Motsuki, sütünü iç. Hayır. Motsuki, iyi geceler de. Hayır. Motsuki iyi geceler demez. Şuraya zıpla araba, oraya zıpla araba. Gördün mü? Sen bakıcılık yaptın. Nerede hatalıyım?
Şey, eee, o bir bebek değil. O yüzden öyle davranma. Ben küçükmüşüm muamelesi görmeyi hiç sevmem. Motsuki, mekanıma hoş geldin. İçecek ister misin?
Aa, Motsuki süt içmek istiyor.
Ee, tabii. Yorgunsan eğer dinlenmekten çekinme lütfen.
Hmm, Motsuki'nin uykusu geldi. Motsuki dinlenecek. Aa. Vay canına, bunu başardın.
Ona bebek gibi davranma yeter.
Nini dinlemek istiyorum. Hemen.
Ee, bebekçik salıncakta, rüzgar esince onu sallar.
Dü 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 dü.